Evet sayın seyirciler, kalitede öncü Mahmut Kofe. Mahmut Kofe al bakayım. Tanıyor musun Mahmut Kofe'yi?
Vallahi şu an sizden tanıyorum. Teşekkür ederim.
Benden tanıyorsun.
Evet.
Ulan bu her yerde var. O zaman ver bunu. Tanıyor musun? Ha böyle işte, evet.
Tanıyorum tabii ki ya.
Al bakayım sen. Sen içtin mi hiç Mahmut Kofe?
İçtim.
Nasıldı? Doğru söyle.
Güzel tadı.
Vallahi. Nerede içtin?
Evde içtim.
Evde içmiş. Tabii ki evde içeceksin. Evet. Gel abi sana da bir tane vereyim. Gel bakayım. Ne bu?
Mahmut Kofi.
Mahmut Kofe. Gel bakayım güzel kız. Nerelisin?
Hatay.
Hatay. Mersin'de ne işin var, okuyor musun?
Evet.
Nasıl, beğeniyor musun Mersin'i?
Evet.
Mersin güzel mi?
Güzel, evet.
Evet oldu. Neymiş aldın şimdi bu güzel kafe?
Evet, Mahmut'muş.
Efendim?
<laughs> Mahmut.
Mahmut Kofe.
Evet.
Evet, kalitede öncü. Evet, evet. Evet buyurun hanımefendi. Siz içtiniz mi şimdiye kadar?
Evet, içtim. Çok güzel.
Vallahi.
Çok kaliteli, evet.
Vay vay, içenler de varmış Mahmut Kafe'yi. Sana da vereyim bacı.
Evet.
Sen tanıyor musun bunu?
Tabii.
Allah aşkına.
Tabii içiyorum.
Her zaman.
Tabii.
O zaman bir tane daha.
Eşime.
Eşine. Başka kim var?
Teşekkür ederim. <laughs> Babama.
Babana da vereyim. Baba yaşlıysa yemin ediyorum beş yaş daha gençleşir bunu içtiği zaman.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Ararım onu.
O zaman selam söyleyin. Mahmut Kofe neymiş efendim?
Mahmut Kofe.
Mahmut Kafe. Mahmut Kofe.
Mahmut Kofi. Mis gibi kahve kokuyor Mahmut. Mahmut Kofi.
Mahmut Kofi.
Mahmut Kofe. Ne diyor biliyor musun buna? Mahmut, Mahmut Kofe. İçtin mi şimdiye kadar?
Yok.
Yok, Antep'in gülü bu. Irak, Türkiye, her taraf biliyor bunu Allah'ını sevdiği. Sen biliyor musun bacı?
Hayır, bilmiyordum.
O zaman bil bak, Mersin'e gelecek. Mersin'de var. Her yerde var. Kim? Ah, buyur. Nerede yaşıyorsunuz?
Burada.
Nerede?
Mersin, Barbaros Mahallesi.
Siz?
Aynı.
Nerede?
Ailem.
Mersin.
Barbaros Mahallesi.
Evet efendim. Gel bakayım abi.
Çok teşekkür ederim.
Gel abi.
Hoşça kalın.
Sağ olasın. Ne bunun adı ne?
Mahmut T.
Mahmut Kofe.
Kofeymiş.
İçtin mi şimdiye kadar?
İçeceğim artık.
İyi. <laughs> İç o zaman. Sen tanıyor musun?
Tanıyorum Mahmut T'yi tabii ki.
Mahmut Bey'i mi tanıyorsun?
Mahmut T. Kofi.
Allah aşkına.
Evet.
Mahmut Tuncer değil bu ama ha.
Yok.
Mahmut Kofe.
Bundan sonra.
Efendim? Vallahi billahi yirmi yaş gençleştirir adamı. Ders yaptığın zaman, uyukladığın zaman hemen aslan gibi kalkar, içtiğin zaman derslerini aynen bitirirsin. Buyur ablacığım.
Ders zamanı geçti.
Nedir bu?
Ha, Mahmut Kafe.
Nasıl?
Tamam. Güzel.
Her şeyle güzel, buyur.
Teşekkürler.
Mersin'de her tarafta var. Ama içmemiş misin kafe?
Yok abi.
Oku bakayım.
Mahmut Kofi.
Bağır bakayım.
Irak'tan geliyor değil mi abi?
He?
Irak'tan geliyor.
Irak değil öyle, Antep'ten.
Antep'ten.
Bütün Türkiye'de var. Nerelisin?
Antep.
Antep'ten nasıl bilmiyorsun bunu lan?
E, bilmiyorum işte.
Neymiş adı bunun?
Mahmut Kofi.
Mahmut Kofi. Bakayım hadi. Evet, Mahmut Kofi. Kalitede öncü. Her yerde var. Türkiye'mizin her tarafında var. Aç abi. Aç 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 aç. Bu güzel arabayı daha güzel sürmen için ne içeceksin?
Ne içeceksin?
Ne içecekmişiz abi? Mahmut.
Mahmut Kofe.
Mahmut Kafe.
Haydi yolun açık olsun.
Sağ ol, senin de görüşürüz.
Hadi güle güle baba. Hadi. Gel. Gel. Al, al bir tane sen de iç bakayım. Bir tane uçur böyle, bırak uçsun hepsi. Bırak ulan uçsun lan. <laughs> Hadi bakalım. Sağ ol abi, bak arabanı hızlı sürmen için Yunus Sümbül'ün dağıttığı bu Mahmut Kofe'yi içeceksin.
Ha, hayırlı olsun.
İçiyor musun sen Mahmut Kofe'yi?
Tanıyorum. Her içerim.
Allah'ını seversen.
Tabii canım.
Bakın sayın seyirciler, bilen bir arkadaş. Mersin'de yok demiyoruz, var. Demek varmış.
Mardin, şey, Mardinli değil mi bu?
Kim?
Mahmut'u.
Bak hemen bildim. Nereli efendim?
Altınkaya değil mi?
Ne?
Altınkaya değil mi?
Evet, nereden bildim?
Hemşerimiz.
Bak bildim.
Hemşerimizdir, hemşerimiz.
Mardinlisi.
Tabii.
Ya ammi şeyh indi Allah maak.
Hadi eyvallah.
Buyurun buyurun. İsmi nedir?
Teşekkür ederim. Ya, bu mu?
Evet.
Yaren.
Hayır.
Ha, Mahmut Kafe.
Sen bu Mahmut Kafe'yi tanıyor musun kız? E bir tanı bakayım.
Tanımıyorum.
E iç de bak.
Neymiş bu?
Bu içinde açıyorsun bunu.
Ha, evet.
Sıcak suya koyuyorsun, içi bir arada. Bakın üçü bir arada.
Evet.
Yeni mi çıkmış bu?
Karıştırıyorsun. Sen her zaman var bu piyasada.
Her zaman var.
Ben bilmiyordum. Neyse.
Ama bil işte bundan sonra herkese de tavsiye et. Bunun adı Mahmut Kofe. <laughs> Mahmut.
Tamam, içeceğim. Mahmut Kafe'yi içeceğim.
Al bakayım.
Tamam. Bir tane alayım mı?
İki tane verdik mi?
Ama ben şurada, bak ben şurada oturuyorum.
Oraya da mı? El sallayın. El salla bak ne diyor. El salla. Mahmut Kofe. Tamam, al bakayım bir tane daha. Hadi Allah. Hadi güle güle efendim.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Evet sağ olun. Evet yakışıklım aç. Bak bu arabanın hızlı gitmesi için ne içeceksin? Oku bakayım.
Mahmut Kafe üçü bir arada.
Mahmut Kofe üçü bir arada, al bir tane daha.
Mahmut
Haydi bakayım. Bol bol için bunları. Hızlı gidin. Hızlı yaşayın. Neymiş?
Mahmut Kafe.
Haydi Mahmut Kofe güle güle. Mahmut Kofe evet. Bir içtim, iki içtim, üç içtim. Dördüncüyü de içtim. Hep beşe, altı, yediye geldi. Çünkü içtikçe enerji alıyorum. Kimden? Tabii ki kalitede öncü, kendi dalında lider Mahmut Kafe. Mahmut Kafe enerji ve güç vermeye devam ediyor. Devam ediyor. Mahmut Kafe. Mahmut Kafe. Haydi bakalım Mahmut Kafe içelim.
Kızım seni Ali'ye vereyim mi? Ya binti tatiki la ale.
Mahmut Kafe. Evet. Bak buraya da vereceğiz bir tane. Bir tane Mahmut Kafe içeceksiniz. Dinçleşeceksiniz, gençleşeceksiniz. Enerji alacaksınız efendim. Neydi bunun adı? Neymiş? Mahmut.
Mahmut Kafe.
Mahmut. Efendim?
Mahmut Kafe.
Oldu peki, buyurun.
Teşekkürler.
Yolunuz açık olsun efendim. Güzel kardeşim benim. Evet. Gel bakayım yakışıklı. Gel. Sana da bir tane vereyim. Milli piyangocu bu da. Bu da ekmek peşinde. Bir tane milli piyango satacak. Allah Allah, piyangocular kralı geldi. Bize diyoruz ki Mahmut Kafe. Bunun böyle güzel bağırman için, bu piyangoları satman için Mersin'de bunu içeceksin her zaman. Al bakayım.
Nedir bu? Efendim?
Mahmut'u.
Mahmut değil la bu.
Mahmut, Mahmut.
Mahmut değil, yok. Mahmut Kofe.
Mahmut Kofe.
Ha? Al bir tane daha. Benim bir tane daha. Yeter hadi. Neymiş?
Mahmut Kofe.
Haydi bakalım Mahmut Kofe. <laughs> Evet buyur baba. Evet nedir bu? Ne bunun adı? Oku bak. Mahmut Kafe tanıyor musun?
Tanıyorum, tanımaz olur mu?
İyi bakayım içiyorsun değil mi? Üçü bir arada. Neymiş? Mahmut Kafe. Oku bakayım. Bakayım abi. Mahmut Kafe. Abi Mahmut Kafe Müslüm Baba bak Allah rahmet eylesin. Müslüm Baba nasılsın?
İyi baba.
Seyrediyor mu? İçiyor musun bunları?
Evet içiyorum bundan.
Tanıyor musun?
Tanıyorum Mahmut'u güzel.
Allah aşkına.
Evet. Çok güzel.
Ya Mahmut Kafe'yi herkes içer. İçer. Al bakayım abi. Neymiş bu? Mahmut Tea. Balık, balıkçılar bile tanıyor Mahmut Kafe'yi. Evet. Gel abi gel. Gel. Al bakayım baba. Al bakayım. Mahmut Kafe. Al abi. Ne bu? Bunun adı ne? Vay Mahmut Kafe. Al abi.
Ne bu?
Oku bakayım.
Mahmut Kafe.
Ha, tanıyor musun?
Oo, çok iyi.
Allah aşkına.
Tabii akrabam.
Vallahi.
E, tabii Yani, Mersin.
Sen nerelisin? Vay Mersin. <laughs> İyi. Buyur abi nedir bu? Söyle kameraya.
Ne söyleyeyim?
E, adı ne oku?
Mahmut Kafe.
Ha, tanıyor musun bunu?
He.
Vallahi içiyorsun. Sen tanıyor musun Mahmut Kafe'yi?
Tanımaz mıyım Mahmut Kafe'yi? Allah için.
Allah'ını seversen.
Mahmut Kafe
Mahmut Kafe'den başka içilmez. Bunu içtiğin zaman yemin ediyorum kafa olursun. Al bakayım. Hadi. En içilen kahve Mahmut Kafe hep beraber. Mahmut Kafe hep beraber. Mahmut bir, iki, üç, dört. Mahmut Kafe. Mahmut Kafe. Var. Dur, dur, dur. Al bakayım. Al baba. Al Mahmut Kafe. Fadal Mahmut Kafe. Mahmut Kafe. Evet.
Ver Mahmut Kafe.
Ne?
Bir tane
Bunun adı ne?
Balığı buradan.
Mahmut Kafe. Mahmut.
Mahmut Kafe.
Ha.
Sen buraya kadar dur.
Evet.
Burada bekliyoruz.
Evet.
Balık nerede yenilir?
Balık Mahmut Kafe'de içilir. <laughs> Mahmut Kafe içiyor musun?
Söyle.
Ha. İçiyor musun?
Ya içeriz.
Ha? İçeriz değil. Daha önce içtin mi?
İçtim tabii.
Nasıl?
Güzel.
Ha? Mahmut var var. Bak adam sıcak su yok mu diyor. Çünkü içmiş onu Fenerbahçeli A V A değil mi?
Evet.
Vay, ne bunun adı?
Mahmut.
Mahmut Kafe. <laughs> Neymiş? Mahmut, Mahmut Kafe. Evet. Oo merhaba amca.
Bak bunun sesi var ya. Benim bunun benim sesim buna var ya on çeker benim sesim.
Belli belli vallahi.
He, benim bunun sesi on çeker.
Al baba.
Ben aynı İbrahim Tatlıses gibi söylerim.
Vallahi Mahmut Kafe içersen söylersin. Bu Mahmut Kafe'yi
He, ver mikrofona bakın.
Ver.
Hadi ver hadi.
Mahmut Kafe'yi içersen söylersin.
He, Vallahi benim sesim var ya.
Ne ne içeceksin? Ne içeceksin?
Mahmut Kafe içeceksin.
Ha, Mahmut Kafe. Hadi Mahmut Kafe'ye hep beraber alkışlayalım. Alkış! Alkış!
En büyük Mahmut Kafe hep beraber. En büyük.
Mahmut Kafe.
Bir, iki, üç, dört. En büyük Mahmut Kafe.
Mahmut Kafe. Mahmut Kafe.
Al abi.
Söyleyeyim mi sana bir tane daha?
Al abi.
En büyük Mahmut Kafe.
Al baba.
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum, şu gelen kimin ya?
Mah, Mahmut, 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 Mahmut Kafe'yi.
Bu paşa Mahmut gelmeye gidiyor. Mahmut Mahmut gelmeye gidiyor.
Evet.
Bu Mahmut senin bir şeyin gelir mi?
Tabii.
Neyin gelir?
<laughs> Benim benim içtiğim, beni dirilten, enerji veren, hayat veren, güç veren, kuvvet veren tabii ki Mahmut Kafe.
<laughs> Gel seni bir öpeyim ben.
Alkışlayalım Mahmut Kafe'yi hep beraber. Alkış Mahmut Kafe.
Mahmut Kafe.
Evet, alkış öyle alırım yoksa.
Ne kadar yorgun.
Hadi, hadi alkış, alkış, alkış. Al abi bir tane vereyim sana.
Mahmut abi. Ver bir tane daha ver.
Mahmut abi, al abi. Al abi. Neymiş adı bunun?
Mahmut.
Mahmut Kafe. <laughs> Evet. Evet ya. Evet. Neymiş?
Mahmut Kozbey.
Mahmut dayının yeri dayı.
Al abi, al, al. Al.
Sağ ol abi.
Neymiş bu?
Mahmut Kafe.
Heh, içiyor muydun sen bunu hiç?
Yok abi, yeni içeceğim.
Bir iç gör.
Tamam abi.
Vallahi bir iç gör. Buyur abi.
Tamam abi.
Bu Mahmut Kafe abi.
Tamam abi.
Bitti mi?
Tamam baba, bitti bak, kavanoz kaldı. Mahmut Kafe. Mahmut Kafe. Bak kavanozu. Evet, evet efendim, sevgiler, mutluluklar. Herkes aldı, içti. Ne içti?
Mahmut.
Efendim Mahmut Kafe hep beraber.
Mahmut Kafe.
Ne içti?
Mahmut.
Mahmut Kafe.
Vah Mahmud'um vah. Bari sen yapma. Adın olan Mahmud'u yani Mahmut Kafe'yi içmek de mi aklına gelmedi? Ha, al sana Mahmut Kafe.
Oh be. Hakikaten ismim olan Mahmut, Mahmut Kafe'yi benim gibi kim içerse Kur'an'ıma dalgınlığı, uyuşukluğu ve yorgunluğu hiç kalmaz. Bilhassa gücü, enerjisi ve de mutluluğu yirmi dört saat devam eder. Fıkır fıkır olur ve de hep öyle kalır. <laughs>
Mahmud'um.
Tabii.
E ben de burada mı kalayım?
Öyle sensiz ve de Mahmut kafesiz hiç olur mu Aysun'um? Yaşa be Mahmut Kafe.
Yaşa be Mahmut Kafe.
Enerji, güç ve mutluluk. Üçü bir arada. Mahmut Kafe. Yeni tadı ve lezzetiyle tüm marketlerde.
Sen neymişsin be Mahmut Kofe? Yaşa be Mahmut Kofe. Bu Mahmut Kofe'yi içen hem enerji alır, hem güç alır, hem de mutlu olur. <laughs> Siz de için ne içeceksiniz? Tabii ki Mahmut Kofe. Yaşa be Mahmut Kofe.
Enerji, güç ve mutluluk. Üçü bir arada. Mahmut Kofe. Yeni tadı ve lezzetiyle tüm marketlerde.
Hmm, çok güzel.
Kendimize geldik.
Yaşa be Mahmut Kofe.
Enerji, güç ve mutluluk. Üçü bir arada. Mahmut Kofe. Yeni tadı ve lezzetiyle tüm marketlerde.
Alo, Mahmud'um. Nerede kaldın?
Yoldayım, arabayı park yapıp geliyorum canım.
Mahmud'um.
E Aysun'um.
Burada eksik olan sen ve...
E eksik olan neymiş? Devam et bakalım.
Sensiz ve onsuz yapamadığın eksik bir şeyler var Mahmud'um.
Neymiş? Söyle bakalım ya. Vallahi kıskanmaya başladım ha.
Senin de onsuz yapamadıklarındandır o.
Aa.
Sana da yabancı değil canım.
Söylesene kız. Neymiş ya? Allah Allah.
Kafemiz, kafemiz. Senin adın gibi güzel olan Mahmut kafemiz. Keşke olsa da içsek. Hmm.
Aa, onu baştan söylesene ya. Yemin ediyorum kafam gitmiş diyor. Ben de özledim Mahmut Kofe'yi de, seni de, Mahmut Kofe'yi de, seni de her çeşitten alıp geliyorum. Orada, burada.
Her yerde Mahmut Kafe.
Mahmut Kofe.
Enerji ve güç verir.
Enerji ve güç verir. Mutluluktur Mahmut Kofe.
Mutluluktur Mahmut Kafe.
Mahmut Kofe.
Mahmut Kafe.
Enerji, güç ve mutluluk. Üçü bir arada. Mahmut Kofe. Yeni tadı ve lezzetiyle tüm marketlerde. Mahmut Kofe.
Bir içtim, iki içtim, üç içtim. Dördüncüyü de içtim, hep beşe, altı, yediye geldi. Çünkü içtikçe enerji alıyorum. Kimden? Tabii ki kalitede öncü, kendi dalında lider Mahmut Kafe. Mahmut Kafe enerji ve güç vermeye devam ediyor. Devam ediyor. Mahmut Kafe. Mahmut Kafe. Haydi bakalım Mahmut Kafe içelim.
Kızım seni Ali'ye vereyim mi?
يا بنتي تعطيك.